Herkese merhabalar. Bugün de sizlere yatırmadan dar dönüş çalışmasını, yani küçük 8 diye de bahsedebiliriz. O çalışmadan bahsediyor olacağım. Bu temel hakimiyette 7 metre 7 metre iki tane dairenin birleştirilmesinden oluşan bir 8. Güvenli sürüşte ise 6'ya 6 metre. Şu anda arkada gördüğünüz 6'ya 6 metrede bir hocamız da demosunu yapıyor olacak sizlere. Bu hareket bize en çok nerelerde lazım? Öncelikle ondan bahsedeyim. Şehir içi yoğun trafik içerisinde ilerlemeye çalışırken, kapalı otoparklarda, feribot içerisinde, AVM'lerin içinde kendimize park edecek bir yer ararken ya da gezmeye gittiğimiz, işte mola verdiğimiz yerlerde yoğun arabaların olduğu aralıklarda kendimize doğru yer bulup park etmek için her zaman kullanacağımız bir çalışma olacak. Buradaki konu özellikle şu: motosikletimizin her daim dik olması lazım. Hiçbir zaman yatırmayacağız çünkü yürüme hızlarında, yavaş hızda bu hareketi yapıyoruz. Her zaman debriyajımız tam kavrama noktasında, sabit belli bir miktar gaz, gazı rölantiye bırakmıyoruz, sabit bir miktarda gaz veriyoruz ve hızımızı ayak freniyle, yani arka frenle ayarlıyor oluyoruz. Ve dönüşleri yaparken her zaman bakışımız gitmek istediğimiz tarafa doğru dönük oluyor. Sol tarafsa kafa sola dönüyor. Yönlendirme bittikten sonra hep bir sonraki gideceğimiz yere bakarak bu çalışmayı yapıyoruz. Burada gazı açıp kapamalar ya da debriyajı tamamen çekip tamamen bırakmalar çalışma esnasında motorun stabilliğini bozacağı için buralara çok dikkat etmemiz lazım. Koordinasyonu sağlamak ilk başta yeni başlayanlar için bu çalışmalara zor olabiliyor. Evet, kolay değil ama pratik yaptıkça, çalıştıkça bunu çok güzel bir senkronla yönetebiliyorsunuz. Ve bu hareketi düzgün yapabildiğiniz zaman en yoğun trafikte dahi çok rahatlıkla motosiklette ilerlemeye devam edebileceksiniz. Kapalı otoparklarda istediğiniz şekilde motorunuzu yönlendirebileceksiniz. Çalışma içinde gördüğünüz gibi çok büyük bir alana ihtiyaç yok. Bulabileceğiniz her yerde kendiniz de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Basit kukalarla dediğim gibi 6 metrelik iki tane daireyi birleştirdiğinizi düşünün. Bu çalışmayı düzenli uygulamak da lazım bu arada. Çünkü ne kadar çok pratik yaparsanız o öğrenme beynimizde, kas hafızamızda bir şekilde oturuyor ve her zaman düzgün uygulayabilir hale geliyoruz. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.